Evet, sorularla devam ediyoruz sevgili boğalar. İlk soru sizden gelmiş ve çok soru gelmiş bugün. Boğa burcu aşktan ne bekliyor bu aralar, bu sıralar?
Huzur bekliyor, uyum bekliyor, anlaşılmayı bekliyor. Ve bu hafta Boğa burcu bunu bulacağı için aşkta çok şanslı.
Aşkta mı? Hadi bakalım inşallah.
Kesinlikle.
Yengeç burcu hayatında nasıl bir eş ister? Yengeç eşi olan herkes dinlesin. Öyle davranın çünkü.
Göz teması bekler, uyum bekler, dokunsallık bekler.
Yengeç eşinize. Tamam.
Yengeç kadını da yengeç erkeği de kedi gibi sevilmek ister, kucak arar. Samimiyetle söylüyorum. Yani şefkat arar, sevgi arar.
Şefkat arar, sevgi arar. Peki yay kadınıyla balık erkeği uyumlu mudur?
Şimdi kendi haritalarında aşk konusu o kadar önemli bir şey ki balıkla yay tek baktığımız vakitte asla olamaz.
Hı hı.
Ama kişinin haritasında ay burcu balıksa, güneş ay kavuşumu varsa olabilir tabii ki. Ama tamamen balık balık, yay yay baktığımızda asla olamaz.
Peki. İkizler kadını iş hayatında başarıyı nasıl yakalar demiş. Sevgili Melek Hanım, öpüyorum sizi, çok teşekkür ediyorum. Kendi imkanlarıyla bir iş kurmuş. Ev hanımıymış çünkü. İnşallah Allah yolunuzu açık etsin.
Amin. Kararlı o, İkizler Burcu karar insanıdır. Kararlıdır ve sağlam adım atar.
İnşallah.
Kendine güvenini kaybetmediği takdirde başarı hep onunla birliktedir.
Süper. Peki terazi kadını paradan yana şanssız mı? Ben şanssızım demiş bir terazi seyircimiz.
Şimdi
Şanssızlığı da kırılır mı diye soruyor.
yaşadıkları ve geçirdiklerinin etkisinden arınma dönemine geçtikleri için özellikle Mart ve sonrasında inşallah o para konusunda kendilerini şanssız gördükleri her şey bitecek.
Yengeç kadını verdiği sözden çabuk döner mi? Bir yengeç partnerim var, ne zaman söz verse tutmuyor demiş seyircimiz.
Kararsız olduğu için, kararsız olması çok ön planda olduğu için yengeçlerin en büyük sorunu kararsızlıktır.
Kararsız mıdır yengeçler?
O yüzden söz verir ama vazgeçer.
Tabi bu da karşındakini çok yorar ama.
Yorar tabii ki. Yani yengeç kadını karar vermekte zorluk çeker.
Aslanlar inatçı mıdır? Seyircimiz sormuş bak, aslan kadını inatçılığından zarar görür mü?
İnatçı değildir.
En inatçı burç kim?
Kararlıdır oğlak.
Ha.
Başak inatçıdır.
Oğlakla Başak.
Sabit fikirlidir çünkü.
Peki aslan?
Aslan dediğim dediktir ama ona iki kere tamam tamam de kolay elde eder, yönetirsin.
Gerçek.
Kesinlikle.
Peki inatçılığından zarar görecek mi aslan? Eğer bir aslansa şu anda bizi izleyenler arasında inatçıysa.
Tabii bak aslan inatçı değildir, baskıcıdır. Ben merkezlidir. Tabii hep ben dediğimiz zaman zarar görürüz.
Evet. Bir beyefendi sormuş, ben balık erkeğiyim. Partnerim akrep. Balık erkeğiyle akrep kadını mutlu olur mu?
Çok tutkulu aşk yaşar.
Deme.
Çok tutkulu aşk yaşar.
Oo.
Kesinlikle iki su. Coşa coşa yaşarlar.
Süper. Peki başak erkeği. Ha. Seyircimiz şöyle soruyor. Diyor ki partneri başak ama hiç gerçekleri görmeyen hayalci bir yapısı var. Başak erkeği böyle olur mu diyor. Gerçekleri görmeyen hayalci bir yapıya sahip olur mu?
Mutlaka onun ayı balıktadır. Ay burcu balıktadır ya da Neptün ayıyla bir açı oluşturuyordur.
Hı hı.
O yüzden hayalcidir.
Oğlak kadını aşktan çabuk sıkılır mı?
Oğlak kadını yönetmeyi çok sever. Fazla böyle mıç mıç ilişki yaşamayı sevmez.
Hı hı.
Eğer çok boğarsa karşı taraf ilgisiyle sıkılır.
Akrep erkeğiyle balık kadını mutlu mu olur, mutsuz mu olur?
Şimdi iki su burcu çok büyük tutku yaşanır. Duygu yaşanır. Yani romantizm doruklarda olur.
Yani mutsuz olmazlar.
Olmazlar, hayır.
Gayet seviyeli, güzel, aşkı doya doya yaşadıkları bir ilişki olur.
Gayet keyifli, seviyeli, güzel bir ilişki yaşanır. Kesinlikle, kesinlikle.
Süper. Oğlak burcu ne demiş seyircimiz? Yalandan mı yoksa aşktan mı korkar?
Yalandan korkar.
Yalandan korkmam, yılandan korktum. Öyle bir şey var.
Aynen, kesinlikle.
<laughs>
Yalandan korkar.
O zaman oğlak partnerin varsa hiç yalan söylemeyeceksin.
Dürüst olacaksın oğlağa. Zaten çok enteresan tiplerdir oğlaklar.
Aslında kimseye yalan söylemeyeceksin de yani insanı söylüyoruz.
Tabii ki ama yalanın beyazı da pembesi de yeşili de yalan. O yüzden söylememek lazım.
Ama söylüyoruz.
Söylememek lazım.
<laughs> Ama söylüyoruz.
Söylememek lazım.
Boğa kadını sade mi, süslü mü giymekten hoşlanır demiş.
Sadedir onlar.
Tabii.
Kesinlikle sadedir. Sadelik severler.
Yalın olacaksın.
Sade ve şık.
Böyle detaylarda şıklık olacak değil mi?
Sade ve şık. Aynen, kesinlikle.
Balık burcu ve yay uyumlu bir birliktelik yaşayabilir mi? Balık burcu kadını, yay burcu erkeği.
Yaşayamaz efendim. Balık genelde kıvrak bir kadındır. Balık kadını.
Kıvrak.
Kıvrak, oryantal bir kadındır.
Hı.
Yaysa spor bir erkektir ve özgür bir erkektir.
Evet.
Hiç uyumlu bir çift değildir.
Gerçekten mi?
Hayır.
Şimdi ama bir şey söyleyeceğim. Biz diyoruz ki hani balık burcu kadınıyla yay erkeği anlaşabilir mi? Eşiniz öyle olabilir ama bir şeyin de altını çizelim.
Ama bak, haritasından dolayı ne diyorum?
İnsanları da mutsuz etmeyelim. Heh.
Şimdi örnek veriyorum. Benim eşimle kendi haritamı ortaya koyduğumda benim Satürn'üm boğada.
Ama kocamın Venüs'ü kovada.
Evet.
Oradan kurtarıyorum ben. Görebileceği başka bir kadın yok. Çünkü Venüs'ü onu etkileyen tek kadın burcu kova.
Nasıl yani? Ya bir kadın kendine bu kadar... <laughs>
Aa, ne yapayım canım, haritam öyle gösteriyor.
Bu nedir ya? Bu nasıl bir özgüvendir yani?
Ben ona çok aşığım, o da bana çok aşık.
Kaç senedir evlisin?
32 oldu.
Ya Nuray 32 senedir.
Aa, ne yapayım, kendimi mi doğrayayım inandırmak için?
Hayır, 32 senedir aynı aşkı duyuyor musun?
<laughs> Duyuyorum.
Bak konuşturmuyorlar beni. Hadi enlere geç diyorlar kulağımdan.
Duyuyorum.
Bu 32 seneyi biraz irdeleyeceğim sonra.
Tamam, irdele.
<laughs> Enler, hazır mısınız hanımlar beyler? Haftanın en şanslı, en şanssız, en mutlusu, en paralısı, en uyumlusu, en uyumsuzu. Ama önce haftanın şanslısı gelsin.
Hadi gel.
Sen bu haftanın, hatta pardon sizler bu haftanın en şanslı burçlarısınız. İşte geliyor.
Boğa ve ikizler.
Boğa ve ikizler. Haftanın en şanslıları sizlersiniz. Üzülerek söylüyorum ki sen bu hafta çok şanssızsın. Ne kadar sürecek şanssızlığı?
Kova.
Gelsin bakalım haftanın en şanslısı kim?
Kova.
Kova burcu.
Bak, hiç ayrım yapıyor muyum ben?
Ne kadar sürecek?
Ki ben kova burcuyum. Ama o şanssızlığı çekmeyeceğim. Ona göre yaşayıp hareket edeceğim.
Hadi inşallah bakalım. Ne tavsiye ediyorsun pek kovalara?
Sakinlik tavsiye ediyorum. Endişesiz düşünmelerini, huzurlu olmalarını istiyorum.
Tavsiye ediyorsun. Peki. Haftanın en paralıları sizsiniz. Bu hafta gelsin paralar size. Siz hem şanslısınız hem de paralısınız. Kim onlar? Şanslı olanlar. Boğa ve ikizler.
Boğa ve ikizler.
Hem şanslılar hem paralılar.
Kesinlikle.
Peki bu hafta sen o kadar mutlusun ki, hatta ya inanılır gibi değil. Bu hafta siz o kadar mutlusunuz ki hem şanslısınız, hem paralısınız, hem de mutlusunuz.
Hem paralısın.
Anladığınız gibi boğa ve ikizler.
Boğa ve ikizler.
Şaka gibi ya bu hafta kısmet açıldı.
Bu hafta boğalar. Evet, şanslar değişti.
Ay, haftanın en mutsuzusun Nuray sen bu hafta.
Ben çok dikkatli olmam gereken bir haftadayım.
Kova biliyorsunuz Nuray'da.
Her konuda çok dikkatli olmalıyım.
Yani şanssızı da kova, mutsuzu da kova.
Mutsuz'u da kova kesinlikle.
Eyvah eyvah. Haftanın en uyumluları kim bakalım mı?
Bakalım.
Sen ve partnerin eğer bu burçtansanız siz bu haftanın en uyumlu çiftisiniz. Yani aşkınıza, sevginize, ilişkinize diyecek yok. Kim haftanın en uyumluları? İşte ekrana geliyor. Boğa ve akrep.
Boğa ve akrep.
Bu hafta çok iyi boğalar. Ah, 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 haftanın en uyumsuzu sizsiniz. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Partnerin ve sen bu burçtan olabilirsiniz. Bu hafta uyumsuzsunuz. Peki neye dikkat edeceksiniz? Önce kimler uyumsuz bir görelim. Bu haftanın en uyumsuzları Koç ve Kova.
Koç ve Kova.
Neye dikkat etsinler?
İletişim kurmakta zorlanacaklar. Tartışmalar olmaması için biraz daha sakin olmaya özen göstersinler.
Peki haftanın en uyumsuzunu söyledik. Aşkta bu hafta öyle bir kazanıyorsunuz ki gerçekten sizin için aşkta yüzünüzün güldüğü bir hafta oluyor. Ekrana getiriyoruz. Aşkta kazanacak olanlar ikizler ve balık.
İkizler ve balık.
Tebrik ediyoruz. İkizler ve balık bu hafta aşkta tap yapacaksınız. Peki üzülerek söylüyoruz ki siz bu hafta aşkta kaybedeceksiniz ama çözümünüz var. Aşkta kaybedecek olan kimler ya da kim? Koç.
Koç.
Ne tavsiye ediyorsun koçlara?
Geleceğe güvenmelerini tavsiye ediyorum. Acele etmeden kararlar almalarını tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Korkusuz ve endişesiz yaşamda yol almalarını tavsiye ediyorum.
İnşallah biraz sonra aşk ve kısmet ritüelimiz var.
Var.
Özellikle sevgili koçlar, aradığı aşkı bulamayanlar, bu prensim bu prensesim nerede diyenler, aşk ve kısmet ritüelini mutlaka takip edin.
Evet.
Şimdi 12 burcu yeniden yorumlamaya var mısınız? Ekran başına yeni geçen sevgili seyircilerimizle beraber dinlemiş olabilirsiniz. Tekrar dinleyin çünkü hafızanıza kaydedeceksiniz. Dinlemeyenler için tekrar ediyoruz sevgili koçlar. Bu hafta samimiyetiniz suistimal edilecek. Çok dikkat etmeniz gereken bir haftadasınız. İnsanların size istedikleri gibi davranmasına izin vermeyin.
Müsaade etmeyin.
Çünkü samimiyetiniz suistimal edeceği için bu insanlar kendileri istediği gibi davranacaklar. Siz zora düşeceksiniz dedi Nuray Sayarı. Hiç beklemediğiniz misafirleriniz gelebilir. Özellikle sevgili koça dedi ki hayata seyirci kal. Hangi konuda seyirci kalsın?
İzlesin. Ona boş konuşunu da seyretsin. İlişkide hakkını vermeyene de seyirci kalsın.
Tepkisel olmasın yani.
Tepkisel olmasın.
Peki sevgili boğalara ne söyledi Nuray Sayarı? Fikirleriniz sizin fark edilmenizi sağlayacak. Yani boğa bu hafta sen parlayacaksın. İşinizde önemli fırsatlar yakalayacaksınız. Belki de uzun zamandan beri fark edilmeyi bekleyen boğalar artık bu hafta nihayet farkı farkına varacaklar.
Kesinlikle.
Onlar da fark edilecekler. Aşk hayatınızdaki sorunlar biraz daha zaman gerekiyor ama çözülmeyecek değil diyor. Boğa için nasıl bir uyarıda bulunuyor? Sevgili boğa, geçmişe takılma. Ne kadar süreyle?
Takılma. Yani lütfen bu bir hafta boyunca hiç geçmişe takılmayın.
Geçmişte yaşanmışlıkları artık bir kenarda bırakın.
Evet. Sevgili ikizler, sevgili ikizlere ne diyoruz? İşinizle ilgili önemli kararlar var sevgili ikizlere. Öyle güzel kararlar alacaksınız ki bu hafta. Gösterdiğiniz sabır sayesinde sevgili ikizler sen bu hafta hedefine ulaşıyorsun.
%100.
Yani neyi planlıyorsan, neyi istiyorsan gösterdiğin sabrın artık meyvesini bir bir yiyeceksin sevgili ikizler. Özel hayatında sürprizler var, güzel sürprizler var. Ama senin de bu hafta bir spotun var. Ey ikizler, sevgili Nuray Sayarı astrolojinin gerçek kraliçesi dedi ki cesur ol sevgili ikizler, işinle ilgili önemli gelişmeler olacak, adım atmaktan korkma.
Teşekkür ederim. Korkma.
Ne kadar sürecek bu ikizlerin şansı?
Bu önümüzdeki 10 gün boyunca devam edecek.
Devam edecek. Harika. Peki Yengeç Burcu'na ne söyledin? Boş vermiş ve kırılgan bir ruh hali içerisindesin. Aşk hayatınız büyük bir çıkmazda. Artık ayağa kalk, istediğini al.
Gelen
Dönem senin dönemin. Ama sevgili yengeç dikkat, dikkat, dikkat dedi.
dikkat, dikkat.
Her konuda mı?
Her konuda dikkat.
Her konuda.
Her konuda dikkat.
Aslanlara ne söyledin? Son zamanlarda aldığın kararlar sizi istediğiniz yere getirecek sevgili aslanlar. Çevrenizle olan bağlarınızın kopmamasına dikkat edin.
Emeklerinizin karşılığını da alacak.
Kopabilir. Çok dikkat. Emeğinin karşılığını alıyorsun. Uykusuzluğunun sebebi yoğun stresin, bunu çözmen gerekiyor. Ve sevgili aslan seni sadece bir konuda uyarıyor. Aslan burcuysan asla ve asla uykusuz kalma, sağlığından olursun.
Kalma. Aynen.
Başaklar için ne söyledi? Dikkatlice dinledim bugün seni. Özel hayatında nihayet sevgili Başak her şey yoluna giriyor. Pürüpak her şey.
Aynen.
İçinizden gelen sesi mutlaka dinleyin. Bildiğinizden şaşmayın. İçinden gelen sesi dinlerken içinde kuruntu böyle kötü sesler varsa onu dinleme dedi.
Dinleme dedim.
Ama içindeki iyi ses, iyi enerji varsa onu dinle, ona kulak ver.
Aynen.
Maddi konulardaki kaygını bir kenara bırak ve cimri olma dedi <laughs> sevgili Başaklara.
Evet. <laughs>
Terazilere ne söyledi? Girişim yaparken doğru noktaları düşün.
Çok doğru.
Gücünüz tamamen tükenecek. Pes etmeniz kaçınılmaz. O yüzden gücünü tüketme ki sen de pes etme. Sorunları bir süre kendi akışına bırak. Ama bu hafta sana spot, sadece akışına bırak. Aşk hayatında, iş hayatında, özel hayatında ne olursa olsun akışta kal dedi.
Hayat akışına bırak.
Akrep için ne söyledi? Astrolojinin gerçek kraliçesi dedi ki işinizle ilgili çalışmalarda inancınızı kaybetmeyin.
Canım benim.
İsteklerinizin gerçekleşmesi için zaman ayırabilirsiniz. Zaman ayarlamalısın özellikle isteklerinin gerçekleşmesi konusunda, ödemeler konusunda dikkatsizliğin sorun yaratıyor.
Akrep, bu hafta neye dikkat etmen gerekiyor biliyor musun? Asla kimsenin dolduruşuna gelme.
Gelme.
Peki yaylar ne yapıyorlar? Yaşamınızda dinamik, yapıcı ve otoriter bir dönem başlıyor sevgili yay. Kararlarını kendin vermek istediğin bir döneme giriyorsun. İyimserliğin ve inancınla başarı yolun o kadar açık ki sadece iç sesine güven, kendini dinle, kendine inan. Bir tek şeyden uzak dur sevgili yay. Eğer yaysan ne olur kibirden uzak dur dedi Nuray Sayarı.
Görüntü verme sakın.
Bu hafta sevgili yaylar özgüven patlaması yaşayacakları için herkese karşı çok kibirli gözükecekler. Bu da onları özel hayatlarında ve iş hayatlarında çok fazlasıyla etkileyecek.
Tabii.
Oğlaklar ne yapıyorlar? Aşk hayatınızdaki huzur ve mutluluk enerjinizi yükseltecek. İçinizdeki başarılı çalışmalar herkesin takdirini toplayacak. Dedikodulara takılma. Her başarı yanında kıskançlık getiriyor. Başarılı olacağın için çok dedikodun yapılacak, çok kıskanılacaksın ama sen kimsenin tesiri altında kalma.
Kalma.
Sevgili Kova özellikle seni sağlığın konusunda uyardı. Lütfen en ufak bir ağrı, sızı ve belirtide doktora git. İhmalci olma.
İhmalci olma.
Kararlarını verirken cesur ol. Doğru adımlar at. Başarı seninle. Kronik hastalıklara karşı sevgili Kova lütfen dikkatli ol. Çünkü bu hafta yıldızlar seni sağlığından vuracak. Özellikle ve özellikle spotumuz şu: ihmalci olma.
Olma.
Peki balık için ne söyledin? Telaşınıza yenilmeyin, sakin olun, sabırlı olun. Aşk hayatında sevgili balık aradığını bulacaksın ama huzursuz bir halin var. Buna çok dikkat et. Huzursuzluğun partnerine de yansıyor.
Aynen.
Ve lütfen sevgili balık, balıksan, göz sağlığında bir problem hissediyorsan, bak görme olabilir, herhangi bir iltihaplanma olabilir, alerjik bir durum olabilir.
Alerjik durumlar olabilir.
Sevgili balık, ne olur en kısa zamanda doktora git. Bu hafta balıkların şöyle bir durumu var.
İhmalci olma.
Balıksan, gözünle ilgili bir problem yaşıyorsan mutlaka göz doktoruna gitmeyi ihmal etme. Hatta bu hafta sevgili balığın şöyle bir spotu var.
Kesinlikle.
Balıklara dedin ki hayattaki telaşını dindir. Sakin ol.
Yavaşla.
Relax ol sevgili balık.
Sakin ol.
Nuray Sayarı harikasın.